Hoş geldiniz.
Merhaba.
Buyurun geçin oturun şöyle.
Teşekkürler.
Ne içersiniz?
Bir şey almayacağım.
Konuyu biliyorsunuz. O yüzden direkt soracağım. O gece ne oldu? Bakın. Aramızda gizli saklı yok. Ya ben sizin fotoğrafı çektiğinizi, haberi de sizin yaptığınızı biliyorum. O yüzden rahatça konuşun.
Vallahi hocam ben magazinciyim.
Şüphesiz.
Ne gördüysem onu çektim. Tanınmış bilinmiş kişiler objektifimize takılınca basıyoruz deklanşöre. Ekmek paramız bu.
Ben size işinizi sormuyorum, ne gördüğünüzü soruyorum.
İkisi. Yani eşiniz de Ferit Bey. Yan yana sohbet ediyorlardı.
Mekana beraber mi girdiler?
O kadarını bilmiyorum, görmedim. Ben sotadaydım.
Beraber mi çıktılar peki?
Ha yok, eşiniz hanımefendi tek başına ayrıldı mekandan.
Benim o adamla hiçbir ilgim yok. Nasıl böyle bir şeye inanabilirsin?
Peki. Yorduk sizi buraya kadar.
Rica ederim.
Abla neredesin ya? Yarım saattir çalıyorum kapıyı, Türkan de açmadı zaten.
Uyuyordur çocuk. Ne var? Ne oldu?
Ya bu gazete haberleri falan doğru mu ya? Bizim ya kocası.
Bak sakın abuk sabuk konuşma. Zaten cinler tepemde, bütün hırsımı senden çıkarırım ha.
Tamam ablacığım tamam. Oh benim güzel ablam, kızma sen ya.
İyi tamam, buralarda fazla oyalanma, abim gelip seni görmesin.
Yok girmeyeceğim zaten. De bir iki dakika şöyle otur be.
Söyle ne var?
Şimdi ben <clears throat> krediye başvuracağım da.
Yedin tabii milletten gasp ettiğin paraları. Şimdi krediye kaldın öyle mi?
Ne gaspı abla Allah aşkına ya. İş kuruyoruz şurada. Kolay mı yani?
Nasıl bir iş bu ya? Bir türlü kurulamıyor.
Ya sermayede böyle haberi açık çıkıyor. Ya kolay mı sanki bu işler?
İyi. Tamam. Benden ne istiyorsun?
Ya şimdi kredi çekeceğim ya, banka garanti istiyor böyle ipotek mipotek. Ben şimdi evdeki kendi payımı ipotek ettireceğim. Öyle başvuracağım krediye. Ama böyle biraz açık kalırsa kardeşine bir omuz atarsın be.
Ha tamam. Benden zırnık falan alamazsın. Ayrıca öyle hisse payıyla ipotek falan da olmuyor efendim.
Oluyor ya, gayet oluyor. Ben sordum soruşturdum.
Ya olmuyor. Geçen sefer gene böyle istediğinde korktum ben, gittim sordum, olmuyor. Ayrıca benim hissem abimin. Verdim onu verdim.
Ya ablacığım şimdi öyle lafla olmuyor ki bu işler. Yani noter lazım, tasdik lazım. Yaptırdın mı sen böyle bir şey?
Bana bak, ne notere ne katibe ihtiyaç var. Ben abime söyledim. Hikmet'e de vasiyet ettim. Ben senden önce gidersem buradaki pay abimin dedim. Anladın mı? Ha? Bak nokta.
Çok iyi anladım. <laughs> Allah muhabbetinizi arttırsın ablacığım. Ne diyeyim? <laughs> Hadi görüşürüz o zaman.
Hadi güle güle. Türkan. Türkan. Halacığım ses vermiyorsun. Bak perdeleri de çekmişsin. Kapkara olmuş ev.
Hala açma. Açma, kimseyi görmek istemiyorum.
Hayatım seni pencereden kim görecek? Açayım birazcık ışık gelsin. Dur bakalım.
Herkes gözümün içine bakıyor hala. Kulağımda sorular sorgular bitmiyor. Dayanamıyorum artık.
Ay benim güzelim. Ne olursun Türkan, Allah aşkına böyle yapma. Hayatım biz seni çok seviyoruz. Vallahi billahi üzüntümüzden soruyoruz hayatım. Neyse bu olay çıksın ortaya. Taşıma bu yükü Türkan, taşıma hayatım. Bizim derdimiz bu canım.
O yük de benimle beraber toprağa gömülsün hala. Ama ölmek istiyorum hala.
Türkan, ne biçim laf? Bir daha duymayacağım bu lafı. Sen çok gençsin. Senin daha yaşayacak o kadar çok güzel günlerin var ki hayatım.
Ama yaşamak istemiyorum.
Ah benim güzelim. Ah güzel Türkan. Bir döksen içini, bir akıtsan şu içindeki zehri. Her şey çok iyi olacak. Ah güzelim.
Anne. Anneciğim. Ne kadar çok salata çeşit yapmışsın.
Salataya zeytinyağıyla limon koy.
Tamam.
Babam bahçedeydi, yukarı çıktı mı?
Hı hı. Çıktı oturuyor.
Derya'ya söyle. Sofrayı kurun. Ben geliyorum.
Anne nereye?
Nesrin, gel hoş geldin. Geç içeri hayatım.
Türkan nerede?
Yukarıda.
Evi tertemiz yaptım. Her yer pırıl pırıl oldu. Yemeğimi de yaptım. Etli de var, zeytinyağlı da var. Bolca salata da yaptım. Ben bunları akşam yemeğinde bir araya gelin dedikçe herkes dağılıyor. Türkan'ı almaya geldim.
Hayatım bir dur, bir dur. Azıcık otur soluklan hayatım.
Ay yok, Türkan'ı alacağım ben. Türkan! Türkan! Kızım! Türkan. Hadi kızım toparlan, eve gidiyoruz.
Ben gelmiyorum. İstemiyorum anne.
Sana istiyor musun diye sormadım ki. Seni eve götürmeye geldim.
Gelmiyorum anne, gelmeyeceğim. Ne olur beni rahat bırakın artık. <laughs> Bak ben buraya hapsettim kendimi. Kimseye görünmüyorum. Kimse sesimi duymuyor. El aleme fırsat vermiyorum işte. Bak yok gibiyim işte. Bırakın beni.
Türkan. Hadi evimize gidelim kızım. Hadi lütfen.
Anne kimsenin yüzüne bakacak halde değilim. Ne olur yapma bunu bana, ne olur.
Nesrin, zorlama, izin ver burada kalsın. Peki.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.